Arkadaşlar, Siemens N X eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saçı da düzeltelim şöyle. Şimdi e, Helix komutu sıradaki komutumuz. Bu komut genel hatlarıyla bizim yay oluşturmamızı sağlayan bir komut. Yine curve komutları arasında yer alıyor. E, bunun için şöyle bir dosya açalım beraber. C T R L N dedim. Helix nokta P R T uzantılı dosyamızı açalım. Şimdi e, curve kısmında helix'e tıkladığımız anda bizim e, başlangıç noktamızı bir merkez kabul eden yay çizmiş oluyor otomatik olarak. Şimdi bu yayın e, bazı özelliklerine bakalım. E, along vector, vektör doğrultusunda bir yay oluşturmamızı sağlıyor. E, diameter, şimdi e, angle açı, açısı, yani burayı on beş yaptığınız zaman işte on beş derecelik bir e, şunu şöyle alalım. Bunu yine aynı şekilde hareket ettirip yayı e, derecesini ayarlayabilirsiniz ama şu, bununla çok bir işimiz yok açıkçası. Sıfır olarak alalım. E, şimdi diameter ve radius. Radius bunun e, çapı mı yoksa yarı çapı mı yirmi olsun. İşte biz burayı mesela elli yaparsak işte e, bunun yarı çapı elli olsun. Burada da çapı elli olsun şeklinde bir e, ibare karşımıza çıkıyor. Sonrasında e, burası value dediği yer iki boşluk arasındaki mesafe aslında genel hatlarıyla böyle söylenebilir. Biz burayı mesela elli olarak belirtirsek gördüğünüz gibi bir yay, beş olarak belirtirsek de gör, görüldüğü gibi bir yay e, oluşturmuş oluyor. Metodu dönüş e, metodunda işte bunu çok önemli değil, önemli bir ibare değil, onu söyleyebilirim. E, sonrasında devam edelim. Burada along spline diyor. E, belli bir spline çerçevesinde yapmış oluyor. Şimdi e, burada şöyle bir düzenleme yapalım. Const, e, işte lineer yapalım bunu. Bu şöyle bir şeye yarıyor. Mesela bunu e, on olarak alıp seçtiğinizde gördüğünüz gibi aşağıdan yukarıya doğru bir genişleyen e, yay oluşturmuş oluyor bize. Yine aynı şekilde bunu e, bu şekilde yaptığımızda da e, görüldüğü gibi daha böyle yumuşak geçişli olan bir yay oluşturmuş oluyor. Lineere gelelim. E, bunu tam tersi de yapabilirsiniz. Burayı elli, burayı on yaptığınızda da bu şekilde bir yay oluşturmuş olur sizlere.